Bu toprakları İslam yurdu kılan ve bize maddi manevi sayısız eser bırakan 62 yıllık ömrüne sayısız eseri sığdıran, dindarlığının anlaşılmasına, şekillenmesine ve hakikat arayışı içerisinde eserler özellikle yakın tarihimize ışık tutuyor. Yakın tarihimizi anlama çabası içerisinde olan bizlerin ve özellikle gençlerimizin, geçmişlerimizi de okuduğumuz ayetlerin feyzinden, bereketinden, sevabından.
Bugün itibariyle büyük yazar, gazeteci ve mütefekkir Peyami Safa'nın mezarı başında kendisine vefa duygusuyla 1961 yılında ölmesine rağmen hala unutulmadığını göstermek ve Türk düşün dünyasına, edebiyat dünyasına verdiği eserleri yad etmek üzere bir araya geldik.
Peyami Safa'nın 60. vefa yıl dönümünü idrak ediyoruz. Peyami Safa fikirleriyle, mücadelesiyle, üslubuyla, eserleriyle yakın dönem fikir hayatımızın çok önemli ve önde gelen simalarından birisidir. Yaşantısına baktığımızda da, eserlerine baktığımızda, üslubuna baktığımızda da dikkatle incelenmesi ve istifade edilmesi gereken bir isimdir.